Tekrar birlikteyiz. on ikinci sınıflar fizik kazanım kavrama testlerine devam ediyoruz. Bugün on ikinci kazanım testini çözeceğiz. Hemen vakit kaybetmeden birinci soruyla başlayalım. Sorumuz şöyle. Kütlesi bir kilogram olan piston kırk santimetre genlik ve sıfır virgül altı saniye periyotla basit harmonik hareket yapmaktadır. Buna göre pistona etki eden maksimum geri çağırıcı kuvvet kaç Newton'dur diye sorulmuş. Şimdi değerli arkadaşlar, F eşittir M çarpı A'dır. Burada A'nın yerine merkezcil ivmeyi yazacağız. Çünkü burada geri çağırıcı kuvvet aslında merkezcil ivmede kullandığımız ivmeyle aynıdır. Nedenine gelecek olursak biliyorsunuz basit harmonik hareket çembersel hareketin iz düşümüydü. Dolayısıyla M çarpı omega kare çarpı X diyeceğiz. Şimdi bunları yerine yazacağız ama omega'yı bilmiyoruz. O zaman omega'yı bulalım. Yani açısal hızımız iki pi bölü t'ydi. Verileri yerine yazacak olursak iki çarpı pi üç alıyoruz. Periyodumuz da sıfır virgül altı saniye. Bu durumda altı bölü sıfır virgül altıdan ne olacak? on radyan bölü saniye olur. Bunu da burada getirip yerine yazalım. Kütlemiz bir kilogram. E, açısal süratimizi on bulmuştuk. onun karesi yüz yapar. Genliğimiz de kırk santimetre. Arkadaşlar bunu metreye çevirmek için yüze böleceğiz. Dolayısıyla sıfır virgül dört metre dört bölü on olur. Buradan e, sıfırlar giderse kırk Newton bulunur. Cevabımız D seçeneği olur. Hemen geliyorum ikinci soruya. Sorumuz şöyle. K L noktaları arasında basit harmonik hareket yapan cismin K noktasındaki ivmesi A'dır. Buna göre cismin N noktasındaki ivmesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Değerli arkadaşlar, şunu hatırlayacak olursanız ivme her zaman merkeze doğrudur. Dolayısıyla bakın buradaki ivme şu yöndeyken N noktasındaki ivme şu yönde olacak. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki ivme yani A olarak verilmişse buradaki işaret olarak eksilisi olacak. Çünkü eksi yönü gösteriyor. Bu arada ivmenin büyüklüğünü de hatırlayalım. Omega kare çarpı x'ti. Omega aynı olduğuna göre arkadaşlar açısal sürat o zaman uzanımla doğru orantılıdır. Bakın dikkat ederseniz K noktasında denge noktasına uzaklık iki birim ama N noktasında bir birim. Dolayısıyla uzaklıkla doğru orantılı olduğu için buradaki ivme eksi A bölü iki, yani cevabımız B seçeneği olur. Geldik üçüncü soruya. Basit harmonik hareket yapan cisme ait ivme uzanım grafiği şekildeki gibidir. Yargılardan hangileri doğrudur? Hemen buraya ivme yazıyorum. Buraya uzanım yazıyorum. Şimdi arkadaşlar şunu biliyorum. İvme eşittir omega kare çarpı x'tir. Dolayısıyla şimdi bize ivmenin en büyük değeri üç yüz metre bölü saniye kare. Bakınız ivmenin en büyük değeri evet üç yüz metre bölü saniye kare verilmiş. Gelelim ikinci öncüle arkadaşlar. Periyodu sıfır virgül sıfır bir saniye midir? İvmenin değerini yazalım. üç yüz eşittir omega kare yani açısal süratinin karesi iki pi bölü t'nin karesi yazacağım. Çarpı genlik sıfır virgül beş yani bir bölü iki. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman altı yüz eşittir. Burada arkadaşlar iki çarpı pi yerine yazdığım zaman şöyle olur. Şimdi iki tarafın karekökünü alsam burası on kök altı eşittir altı bölü t kare olur. Arkadaşlar bu işlemden bu periyot çıkmaz. Denge konumundan otuz santimetre uzaklıktayken ivmesi bu kadardır demiş.
üç yüz iken omega kare çarpı bir bölü ikidir. Ee, eğer otuz santimetre yani üç bölü on uzaklıkta ise omega kare aynı olacağı için ivme ne olur? Bu oranlamayı yaptığımızda arkadaşlar şunlar gider. Geriye kalanlar üç yüz çarpı üç bölü on eşittir A üstü bölü iki olur. Bu ile bu sadeleşir, beş olur. beş ile bu sadeleşir, altmış olur. A üstü eşittir yüz seksen bulunur. Burada iki yüz kırk demiş. Dolayısıyla bu da yanlış. Cevabımız A seçeneği bulunur arkadaşlar. K M noktaları arasında basit harmonik hareket yapan cismin denge konumu O noktasıdır. Buna göre K ve R noktalarındaki geri çağırıcı kuvvetlerin oranı nedir? Değerli arkadaşlar, kuvvet neydi? M çarpı omega kare çarpı x. Şu kısmı ivmeydi. Bilmemiz gerekir. Kuvvet uzanımla doğru orantılıdır. Ee, bir de kuvvet her zaman geri çağırıcı olduğu için denge noktasına doğrudur. Şimdi uzanımla doğru orantılı dedik. Bakınız kütle aynı, açısal hız aynı. Dolayısıyla ne kadar uzaklıktaysa bununla doğru orantılıdır. K noktasındaki kuvvete ben dört F desem dörte doğru orantılı. iki x uzaklıktakine iki F demem lazım. Dolayısıyla dört bölü ikiden cevabımız arkadaşlar iki bulunur. Yapan bir cismin kuvvet zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? E, periyodu on iki saniyedir. Bakalım arkadaşlar. E, tam bir periyotluk yani bir dalga hareketi on iki saniye sürmüş. Dolayısıyla bu ifademiz doğrudur. altı saniye anında cismin uzanımı maksimumdur. altıncı saniyeye baktığımızda arkadaşlar kuvvet maksimum. Eğer kuvvet maksimumsa uzanım da maksimumdur. M çarpı omega kare çarpı x. Çünkü kuvvet ile uzanım doğru orantılıdır. Dolayısıyla bu ifademiz de doğru. T eşittir on saniye anında cismin hız ve ivme vektörü aynı yönlüdür. Şimdi arkadaşlar olayımızı buraya aktaralım ve bunun üzerinde görmeye çalışalım. Şimdi ilk durumda kuvvet negatif. Kuvvet her zaman merkeze doğruydu. Ve burada negatif. Eksi yönü gösteriyor. Dolayısıyla arkadaşlar kuvvetin eksi yönü gösterdiği nokta hareketimiz demek ki L'den harekete başlamış. L'den harekete başlamış olması gerekiyor ki kuvvet bu yönde, yani eksi yönde olması gerekiyor. Şimdi hareketimiz burada başladı. Periyodumuz on iki saniyeydi. O zaman bu aralıkları üç, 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 üç saniyede alıyor. Bakın onuncu saniyede hareketlimiz şöyle burayı üç saniyede, şurayı üç saniyede, burayı üç saniyede aldığında dokuz saniye. Bir saniye sonra da on saniye olacak. Yani hareket yönü bu tarafa doğru. Hızı bu tarafa, yani artı yönde. Fakat kuvvet burada hep merkeze doğru. Yine ivme kuvvetle aynı yönde olduğu için merkeze doğru. E, yönü ne olacak? Negatif. Dolayısıyla hız ve ivme vektörü aynı yönlü değil, zıt yönlü olacak. Cevabımız C seçeneği olur.
Geldik altıncı soruya. Bir araç motorunun pistonu periyodu sıfır virgül iki saniye ve genliği otuz santimetre olan basit harmonik hareket yapmaktadır. Maksimum ivmesi nedir diyor. Hemen ivmenin karşılığını yazalım. Omega kare çarpı x. Şimdi omega'yı yazmak için arkadaşlar açılımını yapalım. Açısal sürat iki pi bölü t'dir. Kare çarpı x. Şimdi birimleri yerine yazalım. Pi üçtür. Süre sıfır virgül iki saniye yani periyodumuz. Ondan sonra uzanımla çarpacağız. Bu da sıfır virgül üç metre. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle şu sadeleşirse on kalır burada. on çarpı üç otuz karesi dokuz yüz. dokuz yüz çarpı üç bölü ondan şuradan sıfırlar giderse arkadaşlar iki yüz yetmiş metre bölü saniye kare olur cevabımız. Bir yaya bağlı basit harmonik hareket yapan cisim denge konumundan maksimum uzanma doğru hareket ederken niceliklerinden hangileri artar? Yapacağımız şey arkadaşlar hemen basit harmonik hareketi şöyle gösterelim. Bakınız maksimum konuma doğru giderken yani denge noktasından K'ye doğru giderken şunu diyoruz arkadaşlar. Denge noktasında kuvvet sıfırdır. Uçlarda ise maksimumdur. Kuvvet buralarda maksimum. Kuvvetin maksimum olduğu yerlerde ivme de maksimumdur. Fakat arkadaşlar denge noktasında hız maksimum, uçlarda ise sıfırdır. Şimdi denge noktasından K noktasına veya L noktasına gittiğini düşünürseniz hangileri artar? Kuvvet artar, ivme artar ama hız azalır. Cevabımız bir iki olur. Soru sekiz. Basit harmonik hareket yapan sarkacın uzanım zaman grafiği şekildeki gibidir. Maksimum hızı nedir diyor. Burası uzanım arkadaşlar. Şurası da zaman. Bakınız periyodu dört saniye. Tam bir dalganın oluşması için periyodu bu şekilde yazalım. dört saniye. Şimdi maksimum hızını istiyor. Maksimum hız neydi? Omega çarpı R'ydi. Şimdi önce omega açısal sürati bulmak için iki pi bölü t çarpı uzanım yani denge noktasına en uzak mesafe, bu da genliktir. Yani R'dir. R'yi de yerine yazarız. Buradan devam edeyim. iki çarpı üç bölü periyodun dört olduğunu söylemiştik. Genlik de dört. Buradan e, dört ve dördü sadeleşirsek, sadeleştirirsek bu durumda arkadaşlar maksimum hızımız altı bulunur. Geldik dokuzuncu soruya. Cismin frekansını sormuş. Buraya kuvvet ve uzanımı vermiş. Kuvvet eşittir K çarpı X'tir. Buradan yay sabitini bulabiliriz arkadaşlar. O zaman ne olur? üç yüz altmış bölü beşten yani bu grafiğin eğimi yetmiş iki Newton bölü metre olur. Ee, bu da bize yay sabitini verir. Şimdi frekansı bulmak istiyorsak periyodun tersidir. Periyot neydi? iki pi kök içerisinde m bölü k'ydı. E, periyot ve frekans çarpmaya göre birbirinin tersi olduğuna göre periyodu bulup ters çevirebiliriz arkadaşlar. O zaman yazalım. iki çarpı üç Kütlemiz altı, yay sabitini de yetmiş iki bulmuştuk. Şimdi şununla şunu sadeleştirdik. Ne kalır? Burada altı. Burada arkadaşlar bir bölü on iki. bir bölü on ikide dört, üç, dört dışarıya iki, içeride kök üç kalır. Şunları sadeleştirirsek ne olur? üç bölü kök üç. Ters çevirirsek ne olacak frekans? Kök üç bölü üç olur. Şimdi böyle bir seçenek yok. O zaman pay ve paydayı arkadaşlar kök üç ile çarpalım. Yukarısı üç olur. Aşağısı üç kök üç olur. üçler de giderse sonuç bir bölü kök üç olur. Geldik onuncu soruya. Bir yaya bağlı basit harmonik hareket yapan cismin maksimum uzanımı değiştirilirse hangileri değişir? Önce periyoda bakalım. Periyot iki pi kök içerisinde yay sarkacı m bölü k. Bakınız genlik değiştiği zaman periyotta herhangi bir genliğe bağlı ifade yok. Dolayısıyla periyotta herhangi bir değişiklik olmaz. Maksimum hızı değişir mi? V eşittir omega çarpı e, R'dir. Açısal sürat iki pi bölü T'dir arkadaşlar. Bakınız periyot değişmediği için açısal hızda herhangi bir değişiklik olmayacaktır. Ama genlik artarsa maksimum hızı da artar. Geri çağırıcı kuvvetin bağlılığı nedir? Yazalım. Geri çağırıcı kuvvet M omega kare çarpı X. Buradaki X tabi maksimum kuvvet maksimum olduğunda burayı R alıyoruz. E, kütle sabit. Burası sabit. Kuvvet arkadaşlar e, genlikle doğru orantılıdır. Dolayısıyla bu da artar. Cevabımız E seçeneği olur. Geldik on birinci soruya. Şekil birdeki K L noktaları arasında basit harmonik hareket yapan cismin ivme zaman grafiği şekil ikideki gibidir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur diye sorulmuş. Periyodu arkadaşlar sekiz saniyedir. Ee, ivme sıfırdan başlıyor. Yani hareket demek ki O noktasından başlamış. Sonra ivme pozitif. O zaman arkadaşlar O'dan K'ya doğru hareket etmiş. Çünkü ivme arkadaşlar her zaman merkeze doğrudur. Maviyle gösterdiğim ivme. İvme ancak bu durumda arkadaşlar pozitif olur. Dolayısıyla hareketimiz O'dan K'ye doğrudur. Cisim dördüncü saniyede O noktasındadır. Bakalım. Periyodu sekiz saniyeydi. Şimdi hareket O'dan başladı. O zaman buraya gidiş iki, geliş iki, O'dan L'ye iki, L'den O'ya iki. E, dördüncü saniyede ne olacak? Hareketimiz O'dan başlamıştı. O'dan K'ye iki saniyede. K'den O'ya da iki saniyede geldiğine göre demek ki dördüncü saniyede O noktasındadır. E, zaten tam bu anda dördüncü saniyede bakınız ivme sıfırdır. Çünkü tam denge noktasında arkadaşlar ivme sıfır oluyordu. Cisim L noktasından harekete başlamıştır. Cisim L noktasından harekete başlamamış arkadaşlar. Çünkü iki saniye sonra ivme maksimum olacak. Halbuki burada eğer L noktasından başlarsa iki saniye sonra ivmesi O noktasında sıfır oluyordu. Dolayısıyla bu ifade yanlış oldu. K noktasındaki ivmesinin büyüklüğü yüz metre bölü saniye karedir. Evet, maksimum genliğin olduğu yerde ivme yüzmüş. Dolayısıyla bu ifademiz doğru. Cevabımız C seçeneği olur. Evet sevgili gençler, testimiz böyle. Umarım faydalı olur. Tekrar görüşmek dileğiyle. İyi çalışmalar. Kolay gelsin.